İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, yetmiş üç ilde silah kaçakçılarına yönelik düzenlenen Mercek yedi operasyonunda bin iki yüz altmış dört şüphelinin gözaltına alındığını açıkladı. İçişleri Bakanı Yerlikaya, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, yetmiş üç ilde silah kaçakçılarına yönelik düzenlenen Mercek yedi operasyonunda bin iki yüz altmış dört şüphelinin gözaltına alındığını belirterek şu ifadelere yer verdi. yetmiş üç ilde ruhsatsız silah taşıyan şahıslara ve silah kaçakçılarına yönelik olarak düzenlenen Mercek yedi operasyonlarında yedi yüz seksen yedi ruhsatsız tabanca, otuz sekiz uzun namlulu tüfek, elli bir kuru sıkı tabanca, yüz altmış iki ruhsatsız av tüfeği olmak üzere toplam bin otuz sekiz silah ele geçirildi. bin iki yüz altmış dört şüpheli gözaltına alındı. İl Jandarma Komutanlıklarımız ve İl Emniyet Müdürlüklerimiz tarafından son dört günde İstanbul, Şanlıurfa, Adana, İzmir, Ankara, Konya, Mersin, Manisa, Samsun, Diyarbakır, Gaziantep, Bursa, Balıkesir, Bitlis, Tekirdağ, Hatay, Antalya, Kocaeli, Sakarya, Kahramanmaraş, Elazığ, Çorum, Denizli, Zonguldak, Aydın, Batman, Osmaniye, Adıyaman, Eskişehir, Malatya, Mardin, Van, Afyonkarahisar, Amasya, Muğla, Tokat, Trabzon, Uşak, Aksaray, Düzce, Kayseri, Kütahya, Nevşehir, Ordu, Karabük, Karaman, Kırıkkale, Yalova, Bilecik, Çanakkale, Kastamonu, Kırklareli, Niğde, Rize, Sinop, Sivas, Ardahan, Artvin, Bartın, Bayburt, Çankırı, Edirne, Gümüşhane, Iğdır, Isparta, Kars, Kırşehir, Kilis, Muş, Siirt, Şırnak, Tunceli ve Yozgat olmak üzere yetmiş üç ilde evlerde, iş yerlerinde ve yol aramalarında yapılan Mercek yedi operasyonlarında yedi yüz seksen yedi ruhsatsız tabanca yakalandı. İlk beş şehrimizde yakalanan ruhsatsız silahlarla gözaltına alınan şüphelilerse şöyle. İstanbul'da yüz kırk altı tabanca, beş uzun namlulu tüfek ele geçirildi. yüz seksen yedi şüpheli şahıs gözaltına alındı. Şanlıurfa'da altmış iki tabanca, on dokuz uzun namlulu tüfek ele geçirildi. seksen sekiz şüpheli şahıs gözaltına alındı. Adana'da elli üç tabanca ele geçirildi. elli dokuz şüpheli şahıs gözaltına alındı. İzmir'de elli bir tabanca ele geçirildi. seksen üç şüpheli şahıs gözaltına alındı. Ankara'da otuz altı tabanca ele geçirildi. elli bir şüpheli şahıs gözaltına alındı.